Herkese SVA. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde bugün Karma ile beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ulan diyorum niye yürüyemiyorum? Adam bağlıyormuş beni. Hemen sizlere girdiğim gösterdikten sonra Karma'nın yeteneklerinden bahsedeyim. Pasifimizden başlayalım. Pasifimiz bakın burada diyor ki mantra yeteneğiyle başlarsın diyor. Yani ultimiz açık başlıyoruz. Bir de altta diyor ki mantra yeteneğin bekleme süresi yeteneklerimizle bir şampiyona hasar verdiğimizde 5 saniye düşüyor. Yani bizim pasifimiz yeteneklerimizle hasar verdiğimizde ultimizin bekleme süresini azaltıyor. Şimdi Q'muza gelelim. Q'muz böyle bir menzilimiz var gördüğünüz gibi. Bastığımızda bir enerji patlaması gönderiyoruz ve rakiplere büyü hasarı verip onları %35 yavaşlatıyoruz. W'muza gelecek olursak W'muzun şöyle bir alanı var. W'muzu bastığımızda rakip şampiyonla aramızda bir bağ kuruyoruz. Aynı şu an benim Kalista ile olduğum gibi düşünün. İlk oluşturduğumuz bağ direkt hani W'ye bastığımız gibi hasar veriyoruz. Aradan 2 saniye geçtiğinde eğer o bağ kopmazsa, yani menzilden çıkmazsak tekrardan hasar verip bir de rakibi olduğu yere sabitliyoruz. Şöyle Q'yu göstereyim bu arada. Ah, minyondan sektirmeyi denedim, yemedi. Lucian düz düz geldikçe böyle vuracağım. Olabildiğince dürtmeye çalışacağım ama bir yandan dürterken de minyonlara çok fazla vurmamaya çalışacağım. Çünkü Kalista'nın şeyini mahvetmeyelim. Şöyle aradan bir deneyelim. Çok güzel. İkinci E açacağım bu arada. Burada Kalista'ya bir kalkan bırakacağım. Tamam. Hop hop hop, onu yemeyelim. Çok güzel. E yeteneğimizde gördüğünüz gibi takım arkadaşlarımıza, kendimize de basabiliyoruz. Kalkan ve hareket hızı sağlıyoruz. Şimdi ultimizin olayına gelelim. Ultimiz açık. Neden açık? Şu yüzden açık. Bakın şimdi ultiyi bastım. Şu an bu haldeyim ve bir bekleme süresi içerisinde şurada mantra diye gördüğünüz gibi. Ben Q'ya bastığımda bakın Q'm artık yerde bir alan biriktirip sonra bir patlama daha yapıyor. Yani ultimiz bizim yeteneklerimizi güçlendiriyor. Hop buradan bir shield. W de göstereyim bu arada. W'm açık değil lan. Pardon. Şöyle bir minyondan, ah, Q'muz alan hasarı vurduğu için minyondan da sektirebiliyoruz hasarını. Ultili W'muza gelecek olursak yine olay aynı ama eksik canımıza oranla bir can doldurması sağlıyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Başlangıçta ve bitişlikte can yeniler diyor. Yani biz W'ye bastığımızda can dolduruyoruz. W'muz patladığında şu W'muz bakın alandan çıktığımız için iptal oldu. Hem bastığımızda can dolduruyoruz hem de alan bittiğinde patlayacağı zaman hop şöyle bir Q. Çok güzel. Can dolduruyoruz diyelim E, W yeteneğimiz için. E yeteneğimizde de olay şundan ibaret. Tek kişiye kalkan değil de kalkan attığımızda böyle bir patlama efekti gerçekleşiyor. Bakın şöyle göstereyim. O efekt içerisinde olanlara kalkan ve hareket hızı sağlıyor ama bunun belirli bir yüzdesini sağlıyor. Hepsini değil. Bakın %30 kadarını. Attığın adama yine bütün her şeyi veriyorsun. Etrafındakilere onun %30'unu veriyorsun. Yetenek setlerimiz de bu şekilde. Şimdi lane'e odaklanalım. Adamı çok dürtemiyorum. Şöyle minyonunu alayım ben bir tane. Hop.
Şöyle kendime bir kalkan atıp Lucian'a hasar verelim. Ründen, ayrıdan, oradan buradan çocuğu dürtelim. Biraz rahatsız edelim. Şimdi ultim var. Ultili Q atabilirim Lucian'a ama işte çok minyon var. Şöyle üstünü darlayalım. Bir tane düz vurduk. Şuraya bir tane mantralı Q atalım. Güzel. Böyle böyle dürteceğiz. Ve rakip Kalista'ya vurmaya geldiğinde E basıp kalkan refleksimizi gösterip 7 hasarı azaltacağız arkadaşın. Burada bir agresif koyabilirim. Sen minyona falan vuramazsın kral. Şöyle. Olabildiğince dürtüyorum. Aha burada biraz sıkıştım. Üzerime atlarsa tutuşturu verdim. Aa burada biri var. Ya elektrik verem öldüm gerçekten. Abi şu unlucky oldu şu olay. Ay. Unlucky gerçekten. Burada ilk eşya İmparatorun Fermanı gidebilirim bu arada. Biraz daha agresif ve hasar için. Orada kızgın buhardanlık da gidebilirim ilk eşya. Saldırı hızı ve isabet halinde büyü hasarı Kalista'yı fena çalıştırır. Şöyle bir kalkan basalım, hızlı hızlı ilerlesin. Şunları kessin, XP'sini kaçırmayalım. Şuraya bir tane ward bırakacağım şimdilik. Bir tane de şuraya doğru atacağım. Böyle gelelim. Çalıya değil de daha çok ama buradan da patlayabilir. Biz en iyisi buraya atalım totemimize. Bakın ne durumda? 0 Viego'muz var. İyi güzel. Burada minyon biriktiriyoruz. Viego da bizle. Minyonları iyice biriktirip eğer bir dive tarzı bir şey patlatabilirsek Lucian şu minyonları kaybettiğinde oyunda bayağı düşmüş olacak. Dive olayları yalan oldu galiba bizim. Şöyle bir mantralı Q. Çok güzel. Dive diyor. Ultimi harcamasam iyiydi burada. Direkt W verdim, kendime kalkan attım. Yerine sabitlensin, bir Q daha atıp çıkacağım buradan. Daha fazla kule itiyle uğraşmayacağım. Gayet güzel. Minyonlar ne durumda, çıkabilir miyiz? Tamam. Bakın abi Lucian burada çok fazla minyon kaybetti. Dediğim gibi orada Kalista minyonları biriktirdi ve burada tekti bu adam. Direkt dive'ı patlattık. Şu kaybettiği minyona bakın adamın. Oynarım bu arada. Oha ne yapıyorsun deli? Slow at bari, E çek. Ha. Bu biraz sinirli. Azıcık sabretseydi şuradan kapatırdım ben. Direkt laps dedi. Şöyle bir deneyelim. Olmadı. Tamam iktir burayı. Base vakti geldi artık. Şımardık. Şımardık kanka. Kalkanım yok bak. Hiçbir şeyim yok. Q'la slow atayım. Yani şifan gitti gereksiz ve hala bir şeyler istiyor. Hop. Güzel vurduk. Ya şu an Viego bize yakın ve ben şöyle bir şey yapabilirim eğer Viego geliyorsa. Geliyor. Ulti ile W bırakacağım burada. Canım dolsun diye. Bakın canım doldu. Bir vuruş daha yememem lazım. Tamam buradaki fight'ı başlattım. Tutuşturlarını aldım ve Viego geldi. Burada kalkanı verdim Kalista'ya. Daha fazla bir şey yapamayacağım. Diana da burayı gördü, değerlendiriyor. Okey, Kalista ve Lucian killleşti orada. O kötü oldu. Kalkanım korusaydı adamı iyiydi ya. Aha. Ayda. Ulti ile kalkan atayım diyecektim orada. Belki hani gitmeden kill çıkarır diye. Şurada Diana var. Diana çalıda yazayım. Eğer Diana dive'a gelirse direkt kendime shield atıp ulti ile W atacağım. Diana çalıda kes. Çok güzel abi. En sevdiğim takım tiplemesi.
Öyle yapalım. Trundle bir kere daha ölmüş. Diana 4-1 olmuş. Midimiz iyi durumda. İyi. Kalista da kötü değil. Lucian ne itemları almış? Okey. Kalista'nın itemları ne? Okey. Kalista hala daha üstün. Daha güçlü. Şuradaki minyonları alalım çocuğa. Aldırtmayacak herhalde. Öyle bir niyeti yok sanırım arkadaşın. Burada Lucian farmlarken şöyle. Oo. Şimdi ultili Q'muzu aslında çok fazla da kullanmamak lazım. Yani bu şekilde gereksiz dürtmelere girmemek lazım. Normal Q atmak aslında daha mantıklı ama insan tabii bazen böyle tutamıyor kendini. O basası geliyor. Çok iyisin kanka. Şuraya bir ward bırakalım. Kendime kalkan atıp şuraya bir ward atıp direkt çıkacağım. Okey, pink wardları varmış.
Fikrimiz seçimlerimizden.
Kalkanladım. Burada W'yu verdim. Çıktı. Okey. Şu an bak mantralı Q'la dürtebilirim. E yeteneği yok. Agresif atamaz. Olabildiğince önde durup kendime shield atıp mantralı W ile oynarsam çok daha iyi sonuçlar alabiliriz diye düşünüyorum şu an ama bilemeyeceğim tabii. O büyüyü ben alabilir miyim reis? Eyvallah, Allah razı olsun. Bunu tutalım. Tamam, yerine sabitledim ve attım Q'mu. Kalista çok damage yiyorsun kanka sen ya. Hemen bir Aa! Niye böyle bir şey yaptım acaba? Tamam, burada adamı atladım. Okey, sıkıntı yok. Kalista'nın manası yok yalnız. Kaç manam var? 25, yani bir E'lik. Hop şöyle bir ikisine Q. Şimdi mantralı W'm var. Dalayım mı? Ha, mutladık ki. Nereye dalayım mı yazıyorsun? Dalabilirim ya. Kendime kalkan atıp W'yu atıp sıçra tutuştur falan. Mahvedebilirim çocuğu aslında. Okey. Bir tane düz vuralım. Bir
Önümde iki yol var.
tane daha vuralım.
Gücümü yap.
Kalkanı attım. Çok güzel. Minyonlar olmasa Q W'm dönüyordu. Q'mu da atar slowlardım. Burayı hiç ellemeyeceğim. Direkt base alacağım. Ne oldu lan? Niye bozuldu? Hemen şu buhardanlığı serisinden bitirsek tatlı olacak. Şu an bir şeylerin olması lazım artık. Bu arada orada düşündüğümün aksi yaşandı. Keşke mantralı E atsaydım Kalista'ya. Ben bana vururlar diye düşünerekten direkt mantralı W ile girdim. Normal E'mi yine Kalista'ya attım ama aha Milo ve Lucian orada. Direkt şöyle E'yi basalım, hareket hızımızı alalım. Dur bakalım oradan bir şey çıkar mı? Bu kadar agresifliğin lüzumu çok yok ama yine de sen bilirsin. Çok güzel lan. Burada Kalista ile biraz sinirlenmişiz sanırım. Aynı anda koyduk sıçraları. Çok da word olmadı. Kalkanımı hiç boşa atmayacağım şu an. Tamam, Diana Ejder'de olabilir. Hatta Ejder'de diyebiliriz direkt ya. Şuradan bir gidelim bakalım. Tamam, değil. Okey. Peki burada bir yerde pusuyor musun? Hayır. Şuradaki pink ward vardı. O da gitmiş. Okey. Verelim Kalista'ya hızımızı gitsin. Aa, mid'le şey swap at. Ne alaka lan?
Tamam, ikinci E fullliyoruz. İlk E de fullleyebilirsiniz bu arada. Ben tamamen saçmalığa yani keyfi Q fullledim. Destek eşyası da tamamlamış. Onu da alalım. Burada base atıyor. Ben de base atacağım. Buradan direkt Zakzak'ın taşkını alacağız. Agresiften devam. Kızgın buhardanlığı bitirdik. Buradan direkt İmparatorun Fermanı'na gideceğim. Bu olay bayağı iyi, İmparatorun Fermanı. Yavaşlattım ya da hareketsiz bıraktıklarım işaretleniyor ve onlara takım arkadaşlarım fazla vuruyor. Bu olay muazzam bir şey. Özellikle karma için. Burada kendimi göstermiyordum. Kanka dur lan. Direkt mantralı verdim. Çok güzel. Burada buna tutuşturu vereceğim. Çaldım. Yani çaldım denmez de artık. Kill'i garantiledim diyeyim. Oradan alamazdı o. Tamam, bu midi iktirsin. Orada fight istenir mi peki? Şurada. Pek de istenecek gibi değil galiba. Şuradan kızgın buhardağımızı verelim çocuğa. Şuraya bir tane ward bırakalım. Tamam. Diana o taraflardaydı. Gelebilir. Aha. Ne yapıyoruz? Base mi alıyoruz? Oo.
Bir ateş.
Şöyle bir mantralı. Tık. Yavaşlatmayı da hasarı da yesin. Şimdi ben burada base atmayabilirim ama ne yapacağım? Yapacak hiçbir şeyim yok. Yani bomboş şu an. Hiçbir yere gidemem. Şuradan şu eşyamızı çekelim. Bekleme süresini de alalım. Hadi bakalım gidelim. Aha. Dive geliyor. Koş oğlum. Kalista'ya atalım. Aha, kesemediler çocuğu. Oho, takımı devam etmemiş lan. Yazık. Ne yapıyorsunuz lan? Ananın gözü. Burada W verdim ama. Burası bana yazar bu arada. Ne yapıyorsunuz leni gördük. Orada fark ettiniz bilmiyorum da Lucian'da milyon ya fena vurdum. Ama bu Diana neymiş böyle? 6-1 ve bir tane Nashor'u var. Şuradan direkt çıktı geldi yani. Gerçi bizimkiler ölmeyebilirdi. Bana yazar diyorum da. Kendi ölüşüm bana yazar yani. Onlarınkine ben vesile olmadım. Çıkabilirlerdi. Al baba yiğit. Farmla bakalım. Biz de XP'sini alalım. Kalista nerede? Olabildiğince Kalista ile oynayacağım. Şimdi Gnar'a bir kapanabiliriz aslında. Lucian burada. Diana nerede bilmiyoruz. Totemleyelim biz buraları. Ananın. Tamam, yerine de sabitledik eyvallah da. Tamam, kalkanım döndü. Kalkanı attım. O Diana'yı düşürmeniz lazım. Onda güzel para var. Adam ölmüyor ki arkadaş. Sıçralı bir mantralı Q bıraktım oraya. Gnar'la uğraşıyoruz şimdi de. Aa hayır. Çizdin. Q'un döndü. Bura wardlu, dikkat et. İnanılmaz. Aha. Ulan arkadaş niye herkes kafama atlıyor ya? Gnar bana fokuslandı. Diana da bana fokuslandı. Oğlum ruh hastası mısınız sizce? Oradaki sıçralı mantra Q'm çok saçma gitti ya. Adamlar yok oldu. Tamamen hasar ve slow vereyim oraya ve oradaki killlerin gelmesini istedim. Olmadı. Şuraya aa bak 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 bak. Support oynuyoruz, ne almayı unuttuk. Kain merceğini unuttuk. Şu çalıyı totemlememiz lazım abi. O çalıdan iki kere yandı bir yerlerimiz. Güzel vuruyorum lan. Vay.
İradenin gücü.
Ha.
Şimdi buralarımız görüşlü. Bir sonraki fight bence Baron etrafında çıkacak. Yani buralarda daha çok geziniriz diye düşünerekten buradaki yerleri totemlemeye gideceğim. İnşallah yine çalıda bir yerde Diana pusmuyordur. Yeter. Şuraya bir tane bırakalım. Şuna bir tane bırakalım. Çalı kuşu. Aha, çalı kuşu orada. Bir tane de şuraya bırakalım madem. Tamam. Güzel görüşlerimiz var. Aha. İyi, bu bilgiler güzel. Diana'nın nereye yürüdüğünü görmek. Saldırı hızını verelim çocuğa. Ya fazladan 20-20 nasıl çakıyor? Diana hala solumuzda.
Donya gibi ben de
Güzel. Ne oluyor? LeBlanc Viego'yu mu kovalıyor? Bir tane de şuraya mı totem bırakmak diyecektim. Çalı kuşu çalıları temizliyor. Burada. Ananın. Oo, Diana sıçratar ha. Çok seviyor sıçratmayı. Gerek yokmuş. Damage'i ne öyle Diana'nın? Oo. Randall iyi ilerlemiş. İmparator imparator bitti de. Ya sal be çocuk artık. Sal yani. He. Tamam, İmparatoru da bitirdik. Şimdi bir ayakkabımızı bitirelim. Bir de bir tane Zhonya falan mı eklesek acaba? Baron gidiyor olabilir mi? Şuna kalkan basayım da kör kör yerlere alıyor diyecektim. Burada mantralı E vereceğim ona. Aha, adamı da yerine sabitledik. Çalıya bir görüş atalım. Tam çıkışına bir Q. Aa, kalkanım maalesef ölünce döndü adam. Kimi bufflayalım burada? Hemen savaşa dahil olmam lazım. Lan gelin. Alo. Kendime basayım. Takıma da hareket hızı versin. Tamam, W'yu verdim. Çok güzel oldu burası. İyi kalkan atıyorum bu arada. Gelin bebekler. Alalım şunu. Güzel. Kalista'yı ne kadar korumaya çalışsam da olmuyor ama bir tane aklın sonu çekebilirdi Kalista'ya. Çok güzel. Çok güzel değerlendirdik. Hem adamların baronlarının çoğu gitti hem de inhibitör verdiler. Şimdi base alalım. Ejder var 30 saniyeye. Ben şu çalıya bir tane ward'umu bırakayım da bu çalı lanet getiriyor bize. İonya çizmeleri bitireceğim bu arada. Bekleme süresine bayağı ihtiyacım var. Yani az önce şu skill'in saniyesi böyle çok az bir şey daha az doluyor olsaydı Kalista'yı oradan kurtarırdım. Şimdi üçüncü eşya olarak desteklemeye devam. Akan su alabiliriz. Hareket hızı sağlıyor. Şimdi şuraya bir tane... Oo. Diana'nın yeni pusu yeri bu çalı mıymış? Va va va. Bunu bir alalım. Tamam. Ya sen ne yapıyorsun? Ha? LeBlanc'ı kovalayan support karma. At, patlayamadı, bir patlasa. Bu arada Diana'nın attığı damage harbi saçma ama gelip bana fokuslaması oyunu kaybetmesine sebep oluyor. Baksana.
O da öldü. Devam et kanka bana focus atmaya Diana. Ah, adam da penta atsın. Anlatabiliyor muyum? Let's go. Ya siktir et pentayı, oyun gitmiş. Aa, aldı. Eline koluna sağlık valla. Ya şu chat'i açıp yazacağım Diana'ya. Bravo kanka, beni kesmeye çalış. Kafama sıçraları at, ultileri atmaya devam et. Adam da sana kaysın böyle yani. Şu oyun dümdüz Diana'nın bana focus atmasından gitti. Rakip adına harbi üzüldüm. Win olabilirdi. Hemen bir gidelim hasar grafiğimize bakalım. Evet, hasar grafiğimiz de bu şekilde. Az daha zorlasam LeBlanc'tan fazla vuruyormuşum. Aslında karma top lane'de oluyor, mid lane'de oluyor ama ben özünü çekmek istediğim için sizlere destek videosu çektim. Dediğim gibi top lane'de çok güçlü oluyor. Mid lane'de de full AP. Gördünüz zaten destek olmama rağmen verdiğim hasarları, o Q'larımın damage'lerini gördünüz. Bu da böyle aklınızda bulunsun. Top lane'de böyle AP tank karmada bayağı güçlü. Dilerseniz artık kapanışa doğru geçelim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı, daha fazla video için ise kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki şampiyonda görüşmek üzere. Hoşçakalın.